Evet, şimdi projenin test edilmesi için uygulamamızı çalıştırıyoruz. Gradle'ımız şu an build oluyor. Şimdi Virtual Device'ımız çalışıyor. Ve çalıştı. Şu şekilde gördüğünüz üzere Android uygulamamız açılır açılmaz bizden öncelikli olarak bir e, saat bilgisi so pardon saat bilgisi değil, bir permission sordu, bir izin sordu. E, bu izni vermediğimizde permission denied şeklinde bize aslında bir kısım, bir uyarı veriyor. Gördüğünüz gibi uygulamamız çöktü çünkü devamında sürekli olarak bir uygulama gerekiyordu, bir izin gerekiyordu. İşlevini tamamlayamadı. Bu korumayı siz getirebilirsiniz. Uygulamanın bu şekilde açıklarını bulabilirsiniz ve yeni özellikler kesinlikle katmanızı öneririm. Çünkü çok geniş bir kütüphane. Ardından allow deyip gördüğünüz gibi burada bir çalışma, Android'in kendi tarafından bir çalışması var. Gördüğünüz gibi burada start, stop yaptık. Start işlemine devam ettik. Kamerayı döndürdüğümüzde buradaki gördüğünüz gibi birkaç tane kare çıktı. Bunları yüz olarak algıladı. Modelin başarı başarısızlık oranı tabii ki de e, değişir. Ancak burada e, uygulamamız başarılı bir şekilde çalıştı. Bunu bu uygulamayı A P K olarak üretip kendi uygulamanızda, kendi telefonunuzda deneyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Diğer bölümümüzde Pose Detection uygulamamızla devam edeceğiz.